Amazon dropshipping'i bitirecek mi? Amazon arbitrajı bitirecek mi? Bitirmeyecek. Niye bitirmeyecek? Amazon işine geliyor.
İsim vermeyeceğim ama Türkiye'nin en popüler Amazon satıcısı, eğitimcisi sahtekarlığı anlatıyor. Diyor ki
Şunu diyorsanız benim çöpe atılacak bir param var. Sıkıntı yok. Bunu atabilirsin.
bu ne insani, ne ahlaki, ne ticari, ne dini hiçbir şeye uygun bir durum değil yani. Hani
Her gün benim karşıma çıkıyor Instagram'da reklam. Refund zone, refund bilmem ne. Ücretinizi iade alırız. Telegram'da her gün birisi gruba mesaj atıyor. Arkadaşım bu Amazon kendi bu cebinden parayı ödemez. Bunların birinden bu parayı alıyor. Yani bu para bir gün senden çıkacak yani onu da bil. Ve bu yüzden o kadar çok Türkiye'de suspend geliyor ki bunların da hepsinin mesuliyeti sende, onu da söyleyeyim. Firmalar kendileri de şikayet ediyorlar bazen. Kendi sana ürünü satıyor firma, şikayet ediyor. Adamın parasını geri vermiyorlar. O kadar para yapmış. Faturası orijinal değil. Yetki belgesi yok. Sen gidip de zaten büyük bir firmanın yetki belgesini kendin veremezsin. Bu Türklere özel bir şey işte. Türklerin yaptığı, bizim yaptığımız bazı usulsüzlükler var. Gruplar açmışlar. Bu sahtecilik politikalarını açıyoruz diye. 2 ay süre veriyor insanlara. Paralarını alıyorlar.
herkese selamlar. Ben Murat. Bugün karşımda yine Yusuf Hocam var. Yusuf'u tanıyorsunuz. Bizim ekibimizin suspend uzmanı ve yine Amazon'da uzun süredir satıcı, uzun süredir suspend açıyor ama son zamanlarda çok sık gelen suspendler var. Aslında bugünkü ana konumuz Amazon Türklere karşı mı? Yani Türklere özel bir suspend çalışması mı var ya da hesapları takip ediyor mu? Özellikle arbitrajcılar son zamanlarda çok fazla suspend olmaya başladı. Bugün bunları konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Hocam tanıttı zaten beni. İsmim Yusuf Karataş. Daha önce de tanışmıştık. Demiştim, farklı sorunlarla geleceğini söylemiştim. Geldi ve daha da gelmeye devam ediyor. Ve bu zamanlarda da gerçekten bayağı sıkıntı var hesaplar üzerinde. Hesapları Amazon sistemindeki ekipleri biraz azaltıyor tam bu süreçte. Farklı departmanlara yayıyor. O yüzden suspendle ilgilenen ekip de azalıyor ve dönüşler de azalıyor ve olumlu dönüşleri de azaltıyor. Biz genelde o yüzden bu tarz durumlarda Q4 arkasına bırakıyoruz bazı durumları. Yine bazı durumlarda esneklik sağlıyor ama bazı durumlarda esnekliği daha sonralarda sağlayabiliyor.
Aynen öyle. O yüzden de son zamanlarda sık sık suspendlerle karşılaşıyoruz. Peki bu suspendlerin çözümü ne olacak? Yani birçok suspend geliyor. Bu son zamanlarda özellikle Q4 döneminde gelen suspendlerin çözümü nasıl olacak? Bizim burada nasıl bir aksiyon almamız gerekiyor?
Amazon'da çözümü olmayan hiçbir şey yok. Çözümü olan da hiçbir şey yok. <laughs> Yani şöyle, tam olarak Amazon da bazen ne yaptığını bilmeyebiliyor. Bunun da çözümleri var mı? Var. Ama %100 bir çözüm yok. Amazon'da kesin %100 diye bir hareket etme diye bir söz konusu değil. Hiç açılmaz diye kesin bu asla açılmaz diyen 100 kişiden gelen hesapları da açtığımız hesaplar oldu.
Yani fair price'a açılmaz diyorlardı. O hesaplardan da açtığımız hesaplar oldu. 4 suspendlerini açtığımız suspendler oldu. Sahtecilik politikalarını açtığımız oldu. Drop politikalarını açtığımız oldu. Adam kendi açamadığına hiç açılmaz diyor. Biz de şunu kesin ifade etmiyoruz. Bizim açamadığımız bir şeyi belki açabilen bir arkadaş da olabilir. Böyle bir şey de olabilir. Hani Amazon'da kesin net diye bir şey yok yani. Bunu da ifade edelim.
Aynen öyle. %100 diye bir şey yok. Biz de aynı şekilde bizden hizmet almak isteyen arkadaşlarımıza bu şekilde ifade ediyoruz. Hatta sırf bu yüzden ödemeyi, yani bu suspend hizmeti ödemelerimizi %30 ve %70 olarak bölüyoruz ki hani ilk önce %30'luk ödemeyi kabul ediyoruz. Ardından suspend açılırsa %70'lik ödemeyi kabul ediyoruz ama bu zamana gelen insanların neredeyse hepsinin suspendini açmışızdır. Çünkü çok çok az vardır açamadığımız ki onlar da çok çok artık Arap saçı olmuş. Mesela Yusuf Hocam geçen videoda bahsetmişti. Onların linkini buraya ekleriz. Yani kişi Amazon'a küfretmiş. <laughs> Ondan sonra çok kötü sözler kullanmış. Artık yani hesabın açılmasının ihtimali yok. O tarz durumlar oldu mu maalesef geri dönüş olmuyor ama çoğu suspend'i de açıyoruz. Ama tabii bunun yine bir garantisi yok.
Zaten şöyle bir durumda var. Kesinlikle başta biz ifade ediyoruz. Hani bu hesabın açılma ihtimali düşük veya bu hesabın açılma ihtimali yüksek. Yani yüksek deyip de açamadığımız hesap neredeyse olmamıştır. Ama bir tane iki tane belki vardır. O da sürecimiz devam ediyor yani bırakmış değiliz. Biz kesinlikle hesabı alıp 10 gün sonra, 5 gün sonra, o bir ay sonra hemen bırakmıyoruz yani.
Evet.
Biz elimizden geldiğince aslında bunun bir süresi var ama biz yine de son raddeye kadar, inandığımız raddeye kadar mücadele ediyoruz. Zaten müşterilerimize de şunun ifadesini de söylüyoruz. Yani kendisi bazen ufak tefek ben içimdeki şey önemli değil, paramı alsam yeterli diyor bazen. Kişiye göre hizmet veriyoruz. Dediğim gibi en başta ama diğer kimse gibi biz şöyle yapmıyoruz. Bütün hesapları alıp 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 açamadık açamadık demiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu hesabın açılma ihtimali mesela çok zor olsa bile %30 diyelim, %20 diyelim, %30 diyelim. Bu şekilde. Ben yine de bir inanıyorum diyor bazen adam. Ben bu hesabın açılacağına inanıyorum diyor. Yine de bir deneyelim diyor.
Evet.
Deniyoruz. Bazen gerçekten arkadaşlarımızın inançları kuvvetli oluyor. Hesabına da inandığı için açılıyor yani. O durumlar da oluyor.
Evet.
Güzel oluyor.
Aynen öyle. Son zamanlarda arbitrajcılardan çok fazla şikayet alıyoruz. Arbitraj hesapları kapanıyor diye. Bu Q4'e özel bir durum mu yoksa Türklere özel bir durum mu? Bunu açıklayabilir misin Yusuf?
Tabii hocam. Şimdi burada yani Türklere özel bir durum olan şey de var. Q4'e özel bir durum olan da var. Bu aslında arbitrajcıların mevzusu Türklere özel değil. Türklere özel olan kısımlar da var ama bu arbitrajcıların sahtecilik politikası Amazon'a özel bir durum. Amazon zaman zaman insanlara bu tarz şeyler gönderebiliyor. Bir de adam hesap ürünleri satmış.
3 ay geçmiş. 3 ay sonra da elindeki ürünü hatta satmamış. Ürünü listeyi eklemiş. Ürünlerin depoya da göndermemiş.
Öyle kalmış.
Hesabı suspend olmuş. Bu tarz mesele yapanlar da oldu bana. Yeni.
Evet.
Çok fazla hesap var. O yüzden sattığımız markalara dikkat etmemiz lazım. Önce bir analiz etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Şimdi arbitraj yapıyorsak da tamam. Şunu demiyoruz kesinlikle. Arbitrajdan para kazanamazsınız falan demiyoruz. Kazanırsınız. Ama sabah uyandığınızda rahat uyanabilir misiniz? Acaba o marka beni şikayet etmiş mi? Gidiyorsun mesela Watsons'tan ürün alıyorsun. Nivea'nın, farklı farklı Kerry'in ürünlerini alıyorsunuz. Çok suspend olan var. Yeni yeni bir sürü suspend gelen var. 6 ay sonra farklı bu tarz gelmeyecek diye bir durum yok. Firmalar kendileri de şikayet ediyorlar bazen. Kendi sana ürünü satıyor firma, şikayet ediyor. Ya da şunu kesinlikle yapmayın. Daha yeni yaşadığımız bir olay anlatayım. Ya adam 400-500 bin liralık ürün almış. Arbitraj. Hard disk ürünü mesela veya farklı ürünler. Şu anda eskiden danışmanlık yapan firmalardan ayrılmış bazı bizim de ismen de bildiğimiz kişiler de var. Şey de düzenliyorlar kendileri, yetki belgesi, fatura falan düzenliyorlar. Invoice Generator'dan fatura düzenlemiş, adama göndermiş, Amazon bunu kabul eder, sıkıntı yok falan diye. Bir süre bunu denemiş, başta yapmış olabilir ama Amazon bunları fark etmiş. Şu an adamın parasını geri vermiyorlar. O kadar para yapmış. Faturası orijinal değil. Yetki belgesi yok. Sen gidip de zaten büyük bir firmanın yetki belgesini kendin veremezsin. Hard diskin, büyük bir hard disk firmasının yetki firmasını kendi başına veremez. Böyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle paralarınızı böyle şeylere bağlamayın diyorum. Sıkıntı yaşarsınız. O kadar para bağlamışsın. Bu paraya zaten daha güzel iş modelleri var. Daha güzel bizim yaptığımız iş modelleri var. Çin arbitrajı diyoruz. Onu yap. Hani private label yapmıyorsun ama onda tabii riskleri var. Onu da küçük küçük gir diyoruz. Biz bile en minimale indirmeye çalışıyoruz. Gerek yok yani. Kendi hesabınızı, paranızı çöpe atmayın. Ha şunu diyorsanız benim çöpe atılacak bir param var. Ben bundan risk alıyorum. Kazansam da olur, kaybetsem de olur. Okey. Sıkıntı yok. Bunu atabilirsin. Onu da yine emin adımlara yaparsan daha sağlam olur. Ama gidip de niye hiçbirimiz parayı çöpten bulmuyoruz yani?
Kesinlikle, yani private label'a bile bize gelen arkadaşlarımızın neredeyse hepsi hocam biz bu zamana kadar private label'ı işte 10 bin 15 bin dolardan aşağı yapılmıyormuş diye biliyoruz. Bu şekilde öğrendik. Herkes böyle söylüyor gibi söylemlerle geliyor ama kanalımızda 28 adet başarılı öğrencilerimize röportaj var. İzleyin, 5000 doları geçen sermayeyle başlayan danışanımız yok, öğrencimiz yok. O yüzden bunlar çok yüksek paralar. 300 dolarla da 500 dolarla da 1000 dolarla da başlayan var. Zaten bizim tavsiye ettiğimiz rakamlar bunlar. Arkadaşlar emin adımlarla ilerlemek lazım. Adımlarımızı dikkatli atmak lazım. Dediğimiz gibi çöpe atılacak paramız yok. Dikkatli seçin çalıştığınız yerleri. Biraz önce Yusuf Hocam o malum üründen bahsederken ya şimdi adamın Tamam, yetki belgesi var ama o ürüne değil. Yani hani yetki belgesini gösteriyor, insanlar hemen burada inanıyor. Bu bakın bu wholesale iş modelinde de böyle. Yani arbitrajda da böyle. Yani marka ürünleri satacağınız zaman bu tarz sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz yüksek ama private label'da kendi markanızı yarattığınız için bu tarz problemlere zaten hiç yaşama ihtimaliniz dahi olmuyor. Bunu da soranlar oluyor. Hocam arbitrajda gibi, wholesale'daki gibi hani başka birisi listemize girebilir mi gibi ya da bize sorun çıkar mı gibi sorular da geliyor. Hayır arkadaşlar, yapacağınız en kolay şey transparency. Transparency programına dahil olduğunuz an zaten sizin ürününüzü başka kimse kargo planı yapamıyor o listeyle alakalı. O yüzden de yani QR kodlu oluyor artık. Bunu önlemiş oluyorsunuz direkt ve çok kolay bir yöntem. Çok güzel yani garanti sayılabilecek bir yöntem. O yüzden de bu tarz iş modellerini yapmanızı tavsiye ediyoruz eğer suspend gibi risklerden korkuyorsanız. Bir sorum daha olacak. Son zamanlarda bu verification ile alakalı yani satıcı onayıyla alakalı suspendler de oluyor. Hatta bu sık sık oluyor ama son zamanlarda biraz daha sıklaştı. Burada peki ne yapmamız gerekiyor? Burada bir sorun yaşamamız için?
Şöyle, bu evet bu Türklere özel bir şey işte. Çünkü dediğim gibi daha önce de belirtmiştik. Türklerin yaptığı, bizim yaptığımız bazı usulsüzlükler var. Sisteme bildirmediğim, başkalarının adına açtığımız hesaplar bir. Başkalarının adına açtığımız hesaplar. Sürekli bir kişinin hesapları var. Sürekli sahte ürün satıyor. Sürekli sahte ürün satıyor. Birini kapatıyor, diğerini satıyor. Birini kapatıyor. Yine aynı ürünler, farklı ürünler. Bir bu. İki de Amazon alıcı hesaplardan aldığımız refundlar. Adamlar her gün benim karşıma çıkıyor. Instagram'da reklam. Refund zone, refund bilmem ne. Ücretinizi iade alırız. Telegram'da her gün birisi gruba mesaj atıyor. Arkadaşım bu madden de manen de caiz bir şey değil yani. Onu kesinlikle söyleyeyim. Çünkü sen ürünü satmışsın, paranı kazanmışsın. Gelip bir de iade alıyorsun. Hani bu sonuçta FBA satıcısı var bu ürünün. Yani bu adamın satıcısı var. Bu adama dokunmasa bile bu kargocuya dokunuyor. Amazon kendi bu cebinden parayı ödemez. Bunların birinden bu parayı alıyor. Yani bu para bir gün senden çıkacak yani onu da bil. Ve bu yüzden o kadar çok Türkiye'de suspend geliyor ki bunların da hepsinin mesuliyeti sende. Onu da söyleyeyim. Yani bu kesinlikle etik şeyler değil.
Aynen.
Yapmayın. Yapana da tavsiye etmiyorum.
Ya ben şunu anlamıyorum. Yani Türkiye'de sahtekarlık öğretiliyor. Maalesef yani isim vermeyeceğim ama Türkiye'nin en popüler Amazon satıcısı, eğitimcisi. İsmini vermeyeceğim ama çok popüler yani hani böyle çok işte milyon liralık kişilerle röportaj. Halbuki onun sektörle alakası yok ama o kişiyi çağırıyor, onunla röportaj yapıyor vesaire. Çok saçma sapan insanları ünlü yapıyorlar. Onları bir yerlere getiriyorlar. O kişi neyse sahtekarlığı anlatıyor. Diyor ki bir tane liste bul, iyi satan bir liste. O listeyi kovala. Baktın ki marka tescili yok. O marka tescilini ondan önce sen al. Ondan sonra normal fiyatını 2 katı, 3 katına bunu sat. Bunu iş olarak anlatıyorlar insanlar. Rezalet bir durum ve Türkiye'nin en popüler insanı bu insan. Yani ben bunu kendi eğitimimde kulaklarımla duydum. Sahtekarlık öğretiliyor maalesef. Arkadaşlar iş yapacaksanız, bir kere ticaret yapacaksanız Bunu mutlaka mutlaka ticari ahlak kuralları içinde yapmanız lazım. Bir oyun oynayacaksanız kurallarına göre oynamanız lazım. Bu ne insani, ne ahlaki, ne ticari, ne dini hiçbir şeye uygun bir durum değil yani. Hani dediğim gibi usulünce yapın, düzgün bir şekilde para kazanmaya çalışın. Yusuf Hocam çok güzel bir şey dedi. O bir yerden mutlaka çıkar. Yani hani o yüzden de kesinlikle ama kesinlikle bir iş yapacaksanız artıların eksilerini, bu şekildeki işin sürdürülebilirliğini araştırarak, doğruluğunu, uygunluğunu araştırarak yapın. Kılı kırk yarın. Bakın eğitim alacağınız yeri, yapacağınız iş modeli çok iyi araştırın arkadaşlar. İnsanlara hatta sorular sorun, sıkıştırın. Yani öğrenin onlar bu işi gerçekten biliyor mu, bu ahlaki etik değerlere değer veriyor mu diye ve ne yapacaksanız ondan sonra yapın.
Kesinlikle öyle. Şunu da ifade edeyim. Tek o değil. Adam drop eğitimi veriyor. Mağaza kopyalamayı öğretiyor. Yani sen adam emek vermiş ona, uğraşmış. Sen ona gidiyorsun onun mağazasını bir anda kopyalıyorsun. Adamın satışlarını alıyorsun, buy box'larını alıyorsun. Devam ediyorsun. Hangi iş modelini yapıyorsanız etik olun, etik yapın. Bu bir. İki de şunu da soruyorlar bazen. Amazon dropshipping'i bitirecek mi? Amazon arbitrajı bitirecek mi? Bitirmeyecek. Niye bitirmeyecek? Amazon işine geliyor.
Aynen öyle.
Amazon dropçulardan para kazanıyor. Hem satıyorken para kazanıyor, hem alırken para kazanıyor. Amazon arbitrajlardan para kazanıyor. Hem satarken para kazanıyor, hem alırken para kazanıyor. Ama ne yapıyor? Bir de sizi suspend ediyor. İçeride paranızı da kilitliyor.
Paranızı tutuyor. Aynen öyle.
Amazon ondan da para kazanıyor. Amazon o para o ürünleri imhaya gönderiyor.
Ürünleri de tutuyor.
İmhaya gönderirken senden para kesiyor. O ürünleri imhaya mı gönderiyor? Gidiyor başka mağazasına kendi satıyor.
İkinci used olarak satıyor. Belki de yani new used, new used olarak satıyor. Böyle used'un da bir üstü yani.
Bir firma yani adam onları her türlü değerlendiriyor.
Aynen.
Oradan para kazanıyor.
Kesinlikle.
Alırken kazanıyor, satarken kazanıyor, senden imha ederken kazanıyor. İçeride senin tuttuğu parandan para kazanıyor. Paranı parayla
Aynen. Subscription, aylık üyelikten para kazanıyor.
tabii. Yani bitirmez. Niye bitirsin? Olan size olur yani.
Aynen öyle.
Yanlış iş modeli yaparsan her gün sabah gece uyuduğunda yarın acaba hesabım kapanacak mı diye uyanırsın.
Ne olacak?
Ama bir tanesinde de her gün bakarsın. Ben her gün uyanıyorum. Sabah kaç sipariş gelmiş. Diğer hesabıma bakıyorum sabah kaç sipariş gelmiş. Yani bu şekilde uyanmakla acaba ihlal maili mi geldi? Acaba puanım mı düştü? Acaba hesabım suspend mi oldu? Acaba içeride param mı kaldı? Düşünmek arasında uyurken bile gece rahat, uyanırken bile sabah güzel uyanma durumu söz konusu.
Oluyor. Bak şu an biraz önce bana mail geldi. Buradan ekrandan göstereceğim. İçeriğini, para kısmını kapatacağım. Para kısmını kapatacağım burada arkadaşlarımıza. Amazon'dan yaptığım satışın ödemeleri geldi. Ayın 30'u bugün. Biliyorsun ay ortası ve ay sonrası ücret geliyor. Yani güzel bir miktar para geldi. Şimdi sen bunu sorunsuz bir şekilde alacağını bildiğin zaman ticaretini normal bir şekilde yapıyorsun yani. Sen her ay gitmişsin, kiranı almışsın gibi oluyor belli bir yerden sonra. O yüzden bunu yapmak varken neden yarın ne olacak diye düşünelim, değil mi?
Ben alışkanlık olmuş hocam. Eskiden biz de drop yaptığımız için. Hatta kendimiz de drop işleriyle uğraşıyorduk sürekli daha öncelerde. Murat hocamla tanışana kadar. Sonradan biz de işte private label'a başladık. O zamandan alışkanlık olmuş. Parayı hiçbir zaman içeride bekletmiyorum. Hemen günü geldiğinde günü çekiyorum ki aslında şu an öyle bir şeye ihtiyacım yok ama yine de o zamandan alışkanlık olduğu için şey olmuş yani.
Aynen. Erkenden al değil mi? Aynen. Hı hı. Aynen. Aynen. Tabii tabii. Tabii kesinlikle. Bak ben bu yatan ücretin 4'te 3'ünü ya da 4'te 2'sini neyse geçen hafta, ondan önceki hafta alabilirdim. Şu an yurt dışındayım. Hani alabilirdim, sıkıntı yok ama ne gerek var? Yani bu para zaten o ay sonu geldiğinde, o zamanı tarihi geldiğinde sana yatacak. O yüzden hiç kasmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız kafanız da rahat olur. Kafanız rahat olduğu zaman kendinizi gerçekten işe verebilirsiniz. İşi nasıl büyüteceğinize odaklanabilirsiniz. Nasıl daha çok para kazanabilirim? Nasıl daha çok bu iş büyür? Nasıl daha farklı işler yapabilirim? Yani üretkenliğe ayırabilirsiniz zamanınızı. Ama öbür türlü işte hesap kurtulacak, paramızı alabileceğiz mi? Yarın ne olacak? Bu ürünler silinecek mi? Gibi gibi saçma sapan şeylerle uğraşırsınız. O yüzden tavsiyemiz private label ve daha sürdürülebilir olan iş modellerini yapmanız her zaman.
Kesinlikle öyle.
Yusuf'cum ağzına sağlık. Var mı son olarak eklemek istediğin bir şey arkadaşlarımıza?
Ya diyorum ki hangi iş modelini yapıyorsanız tekrar tekrar söylüyorum. Ahlaklı ve düzgün yapın. Sıkıntı çekmezsiniz. Yani ufak bazen sektörlere uğrasanız bile illaki bu düzgün iş modelini, düzgün işleri bırakmazsanız güzel bir yere gelirsiniz. Güzel başarılar elde edersiniz.
Kesinlikle öyle. Bunun üstüne ben de bir şey söylemeyeceğim. Ağzına sağlık Yusuf. Yine soruları olan arkadaşlarımız bu konularla alakalı açıklamalarda bizlere sorularını sorabilir. En kısa zamanda yanıtlarız. Belki yeni bir video çekeriz. Hatta sırf bu dolandırıcılık iş modelleriyle alakalı bir video çekeriz. Yani ne bu iş modelleri, nasıl bunlardan uzak durabilirsiniz? Çünkü bu da çok faydalı olur. İnsanlar da bunu öğrenip buralardan uzak dururlar, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Aynen.
Ve mesela şunu da ifade edeyim. Kesinlikle şu konuda da gruplar açmışlar. Bu sahtecilik politikalarını açıyoruz diye. İlk başta isim vermeyeyim. Neyse. Bir tane firma vardı. Sonra yeni bir, o kapatmış hesabı. 2 ay süre veriyor insanlara. Paralarını alıyorlar. Sonra hesaplarını kapatıyorlar. Açamadık diye değil. Hesapları direkt kapatıyorlar. Paralarınız kalıyor. Bir de garanti veriyorlar. %100 garanti diyorlar ama bir kimseye ulaşamıyorsunuz artık. Şu an yenilerini de açmışlar.
Evet.
Paylaştığı zaten ekran görüntülerini, aynı ekran görüntülerini paylaşıp duruyorlar. Yeni hesaplar açmışlar. Bu hesapları açtık, bu hesapları açtık diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Kesinlikle paranızı kaptırmayın. Güvenmediğiniz kişilere hesaplarınızı emanet etmeyin. Güven konusu olduğu için dışarıdan hesap almıyoruz. Ben şu an dışarıdan gelen hesapları almıyorum. Sırf güvenilirliği, şeyliği olsun diye. Zaten bizim firmayla ilgili görmüşsünüzdür. Dışarıdan da hiçbir şekilde kötü bir yorum yapan yani görmedim yani. Ben de görmedim. Hiçbir şekilde müşterilere de en iyi şekilde, biz de en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yok, hayır. Bende de hiçbir zaman olmadı.
Tabii ki eleştirilerinizi açığız. Kendimizi sürekli geliştirmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Daha da iyi olacağımıza inanıyoruz. Hiçbir şekilde dolandırıcılık her türlüsüne karşıyız. Kesinlikle dolandırılmayın. Dolandırılmanıza da karşıyız.
Aynen öyle. Yazık günah yani şu şartlar altında para biriktirmek, para kazanmak çok zor. Hani 3 kuruşunuzdan da olmayın bir şeyler yapacağız derken. Dikkat edin arkadaşlar. Araştırın. Hemen bir heyecanla işler yapmayın. Bize istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz çekinmeden. 0542 471 97 92 numara telefonu WhatsApp hattından istediğiniz aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Yusuf, tekrardan teşekkür ederim katılımın için.
Ben teşekkür ederim hocam. Her zaman sorularınızı bekliyoruz. Sıkıntılarınız varsa elimizden gelince yardımcı olmaya çalışırız. Bu şekilde noktalayalım.
Evet, rica ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.